Öyle bir baktı bana, ağlarım hep yana yana. Gittiğinden bu yana yüzüm hiç gülmedi. Gülünce bir bebekti, yalnız o gitmeyi seçti. Ömürüne çabuk geçti onu bulana kadar. Bir keman olup dolaşsam diyar diyar seninle. Bir sıcak el uzatmadın, ne yapsam olmadı. Saçların gül kokusu, gözlerin hasretten bir dem. Bu yokuş çok uzun, yoruldum çıkana kadar. Bir keman olup dolaşsam diyar diyar seninle. Bir sıcak el uzatmadın, ne yapsam olmadı. Saçların gül kokusu, gözlerin hasretten bir dem. Bu yokuş çok uzun, yoruldum çıkana kadar.
Bilsen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim.